Evet, yine bir mağdurumuzla beraberiz.
<laughs> Ben geldim.
Evet. Yani sen de her yıl artık bıktın.
Sevgililer Günü'nde beraber olmamız gerekiyor. Bugün de bir yıkık makarna için beraberiz arkadaşlar.
Ama önceliğimiz var.
Yine mi ya? Burası mutfak.
Bak bak yavrum benim, bak evladım. Ben bu saç baş bu vaziyetteyken kimseye yemek yapmam. Bu kadar bağlandı. E tamam, arkada dursun yeter. Tamam sen bağla devamını.
Efendim canım.
Unutmuşum kızım.
Dinliyorum seni.
Yüzükler.
Yok.
Küpeler.
Yok. Küpe var ama çıkartamam.
Bakın bileğe bak lan.
Olmadı piercingimi de çıkartayım. <laughs>
Saat kalabiliyor, bunu alıyoruz.
Hayır baba, hediye.
Kızım yemek yapacağız burada. Hediyesi hediye yani. Her sevgililer gününde herkes bir pasta yapıyor. Aslında ben de severim sevgililer gününde pastayı ama biliyorsun benim mutlu olduğum şey var elimde. İkimiz de bunu görünce mutlu oluyoruz şimdi, yalan değil. Gerçekten ben mutlu makarnayı görünce mutlu oluyorum. Çünkü kaliteli.
Çok iyi değil mi?
He?
Her türlü çok güzel değil mi? Yoğurt, sarımsak.
Sudeciğim bugün yıkık ne demekti?
Bugün bir 14 Şubat'ta izni ve biliyorsunuz ki sevgilisi olmayan insanlar yıkık olarak adlandırıyor Z kuşağına göre.
Onlardan biri yanımızda.
Onlardan biri de benim.
Senin sevgilin yok değil mi Sudeciğim?
Yok. Yok.
Peki. O zaman başlayalım. Harika bir makarna yapalım dedik. Ben yıkık kelimesi falan kabul etmiyorum.
Ben size sonra tanımlarım.
Şimdi tarifi vermeden önce bir şey söyleyeceğim. Renkli de bir makarna yapalım istedik. Hem sağlıklı olsun, hem sebzeli olsun, hem de biraz rengarenk olsun. Sevgili dostlar, makarnamızı haşlayacağız. Makarnamızı haşlayacağız. Ama diğerlerinden bir farkı var. Bir kepçe alabilir miyim? Bari yardım et Sude. Valla dikilmeye mi geldin ya?
Kepçe bu mu? Kepçe bu mu?
Bak şöyle gör. Bu kepçe değil kızım, kaşık. Şöyle gördüğünüz gibi bunun suyu renkli. Bunun içine ben böyle pancarlar attım ki ve güzel bir kırmızı renk oluşsun. Pancarlarımı attım. Sen biraz su değirmeninden tuz at. Tuz at. Tuz, tuz.
Hangisi?
Bak Sude üstünde yazıyor mesela, harf vardır. Ne yazıyor? Sude ben makarnayı attım bile. Allah aşkına senden iş yapana kadar var ya.
Tamam buldum. Tuzumun içine mi? <laughs> Tuzumun içine.
Tamam, tuz atıyoruz.
Söylesene tuzlu diye.
Makarnamız haşlanıyor. Makarnamız orada haşlanırken biz içinin sebzelerine geçiyoruz.
Hı.
Şimdi seni ben şöyle alayım.
Tamam.
Sana kılıç getirdim.
Teşekkür ederim. Yemek yapmayı bilen bir insan.
Bir soğan soyar mısın?
Gerçekten mi?
Sevgili dostlar, sıralamamız şöyle olacak. Önce makarnamızı haşlayacağız değil mi?
Evet. <laughs> Niye?
Makarnamızı haşladıktan sonra bir tarafta güzel bir beşamel sos tutacağız. Beşamel sosu anlatıyorum. Tereyağını koyuyoruz. Burnumuza koku gelene kadar unu kavuruyoruz. Daha sonra soğuk sütü koyuyoruz. Kenara alıyoruz. Peynirleri katacağız içine ama o birleşim zamanı. 2 tane de yumurta sarısı atacağız. Beşamel sos buraya kadar. Gelelim makarnaya. Tenceremize suyu koyduk. Bir adet pancarı ben attım. Şu andan itibaren bana bu lazım değil. Bir adet pancarı dörde böldük. Yani yayına başlamadan önce, çünkü biraz renk alması gerekiyor. Pancarlarımızı attık.
Az önce de gösterdiğim gibi böyle kırmızı bir su elde ettik. Çünkü makarnamızı bir taraftan da renklendireceğiz. Sevgililer gününde böyle harika bir makarna yapalım istedik. Şimdi geçiyoruz sebze aşamasına. Burada sebzelerimizi fazla öldürmeyeceğiz. Dediğim gibi Sude eğer bir gün soğan doğrarsa onu da kullanmayı düşünüyoruz. Şimdi malzemelere başlıyoruz.
Doğruyorum.
Hemen zeytinyağını attım. Zeytinyağından sonra ilk atacağım ürün biberlerim. Bu biberlerimizi burada sotelerken hemen
Geldi. Kabuğu soyamadım.
soğan gelecek de ilk önce bunu burada hemen böyle gördüğünüz gibi soteliyorum.
Geliyor.
Sotelerken mantar da atacağım. Sude doğra. Sudeciğim doğra. Evet, bir taraftan da mantarlarımızı böyle doğruyorum. Biberlerimizi attık. Mantarlarımızı da doğruyorum. Hala incecik bir soğan bekliyoruz. Herhalde ben o zamana kadar bu sosu bitiririm. Böyle mantarlarımızı soteliyoruz. Böyle havadan geliyorlar. Soğan bekliyoruz. Hala soğan beklerken ben bir taraftan burada hemen şöyle kim soyacak?
Soğan soyar.
Sonra bir de jülyen havuçlarımı doğrayayım mı?
Biri yani ne bileyim.
Bak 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 bak. Biraz havuç alıyorum.
Bir şey soracağım.
Onları da atıyorum. Çünkü sebzelerimiz biraz diri olacak.
Oldu mu?
Bismillah. Yavaş. Tamam Sudeciğim, oluyor.
Aa.
Gayet başarılı. Kısaca özetleyelim mi? Pancarlı suya makarnamızı attık. Haşlanıyor.
Tamam.
Yaklaşık 8-9 dakika. Biberlerimizi attık, havucumuzu attık, mantarlarımızı attık. Biraz da soğanı ekleyeceğiz. Makarnamızın harcı tamam.
Şimdi beşamel sos yapıyoruz. Sosumuz nasıl hazırlanıyor? Önce yağı koyuyorsunuz.
Bulup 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 değil.
Yağ eridiği zaman üzerine unu koyup yağ ile unu kavuruyorsunuz. Kavrulduktan sonra süt ekliyorsunuz. Ve beşamel sos hazır. Ben
Neler tavsiye ediyorsun makarna sonrası?
makarna sonrası Titanic not defteri gibi romantik filmi.
Şu bir koklasana Sude. Gel.
Ne o? Ne olduğunu söyle. Korkuyorum.
Bu neye benziyor bu?
Turp.
Ne?
Turp değil mi? Ne o?
Bir ısırsana.
Ne o?
Bir ısır ısır.
<laughs> Ne o?
Bir ısır.
<laughs> Ne o?
Ya ısır, ben sana zararlı bir şey verir mi insan? Geçen seneden bir pasta alacağım var mıydı? Ay bu pancar suyu cilde çok iyi geliyormuş Sude. Anlat bakalım.
Ne anlatayım işte, yıkız yine bu sene. Senle beraber geçiriyoruz. Ne hediye aldın? Bu sene bir hediye almışsındır diye düşünüyorum artık.
Bir kurtulsaydık artık ya. Soğanlarımızı böyle ince ince kıyıp tavamıza aldık. Eğer bir beşamel sos elde edebilirsek karıştırmayı düşünüyoruz. Öbür türlü penneyi sebzeli de sunabiliriz.
Harika bir beşamel sos yapıyorum.
Bu arada sebzemiz hazır. Oradan koku gelmesi gerekiyor.
Geldi.
Makarnanın renklerini yakından göstermek istiyorum. Bakın pancarla makarnamız pembe bir hal alıyor.
Pembe ya, dikkat çekiyor.
Renk pembe olsun.
14 Şubat şimdi.
Pancarla, vallahi pancar kokusu da geliyor. Bence inanılmaz bir şey ortaya çıkacak. Bu arada sebzelerimiz hazır. Bak buradan böyle böyle mis gibi, hani böyle bir irmik helvası olur ya.
Geliyor. Evet.
İrmik helvasındaki gibi iştah açan bir un kokusu gelmesi gerekiyor. Bu arada makarnamız da hazır. Gördüğünüz gibi cam gibi parlıyor.
Süt koymam gerekiyor mu?
Ben bu makarnayı süzeceğim ama makarna ile ilgili de bir tüyo vereceğim. Makarnamızın suyunu kesinlikle atmıyoruz. Çünkü en çok gördüğümüz şey haşlanan makarnaların suyunun atılması. Bir taraftan da karbonhidratını aslında çöpe atmış oluyoruz. Makarnanın özünü de çöpe atmış oluyoruz. Doğru mu?
Evet.
Çünkü ben bu makarnayı size şöyle alacağım. Makarnanın suyunun, bir de en büyük yanlış makarnanın muslukta suyla yıkanması ya da soğuk suya atılması. Bunu yapmayacağız. Gördüğünüz gibi bana yeterli olan makarnayı alıyorum. Sebzelerimin içine atıyorum. Bu sostan da, makarnanın suyundan da sosa kullanacağım. Daha sonra yaptığınız bolognese olur, napoliten olur, ne olursa olsun. Makarnanızın suyunu mutlaka sosunuzda kullanın. Şöyle soteliyorum. Bu arada ben rengini aldığı için pancarlarımı da buradan alıyorum. Şöyle güzelce karıştırdım. Gördüğünüz gibi şu anda acayip lezzetli gözüküyor. Sevgili dostlar, sevgili Sude ve dur.
Koyayım mı?
Şimdi bu içimiz hazır ya.
Hı hı.
İçimiz hazır. Son pancarımı da alayım. Alayım pancar suyumu da. Evet. Tereyağını koyduk. Sude fazla tereyağını koyduk. Sude fazla un koyduğu için biraz daha yağ ilave etmek zorunda kaldık. Şu kıvama geldi. Burası yakar Allah muhafaza. Al süt eline, ben de. Şuradan tut. Uzaktan koyacaksın. Elin buhara gelmeyecek. Birden, birden, birden koy hepsini.
Hepsini.
Evet, böyle koyuyoruz. Şimdi karıştırmaya başlıyoruz. Bu yoğunlaşacak. Makarnayı da şöyle alalım kenara. Yoğunlaşacak. Yoğun bir beşamel sos elde edeceğiz. Eğer bu sütümüz yetmezse görmüş olduğunuz makarnamızın suyundan da koyacağız. Gördüğünüz gibi makarnalarımız şu pembe suda pişti. Bunun sebebi pancar. Böyle sürekli sudecik karıştıracak. Bu kalıpta yapacağız. Fırına süreceğiz ve daha sonra soğutacağız. Biraz daha pancar suyu koyuyorum. Beşamel sosumuzla makarnamızı karıştırmak için bir tencereye alıyoruz.
Beşamel sosumuz hazırlanıyor. Bu arada makarnamızı ben bu tencereye alıyorum. Tuzunu, karabiberini koydum. Güzelce karıştırıyorum. Şimdi bu beşamel sosta karıştırıp kalıba koyup peynirlerini koyacağım ve fırına atacağız. Ama ondan önce eski kaşarımı direkt makarnaya atıyorum, karıştırıyorum. Sevgili dostlar. Fesleğen yaprakları atıyorum. Benim fesleğen yapraklarım baby olduğu için, yani küçük olduğu için doğramıyorum. Şöyle tatlandırsın diye. Bu arada beşamelimiz hazır. Evet, şimdi Sudeciğim ver bir kaşık. Görüyorsunuz. Beşamelimiz de pembe. Karıştırıyoruz. Biraz daha alayım. Koy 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 koy. Zaten bunu biz hani böyle iki kalıp için yaptık bu arada. Şöyle bir paketten iki kalıp, şununla iki kalıp makarnamız çıkar. Sebzeli penne yapıyoruz fırında. Bir kaşık daha alayım. Yeterli.
Tamam.
Evet. Tamam, o beşameli de diğer makarna için yan tarafa gönderiyoruz. Of, gel bakayım kokla, nasıl geliyor kokusu.
Kokacak.
Fesleğen mesleğen uçuyor be.
Çok güzel.
Evet, şimdi buraya kadar makarnayı zaten herkes yapar.
En zevkli.
Ama sevgililer gününe özel bir makarnayı özel kılacak bir hareket yapmamız lazım. Şimdi senin en sevdiğin yer. <gasps> Çocuklar bir süsleme. Sen şimdi bana ne yapacaksın biliyor musun? Şurada mantar kes bana. Burada mantar kes. Şimdi bildiğiniz kek kalıbı. Şimdi bu harika bir makarna olacak çünkü bu. Kek kalıbımızı bir fırçamızla, ver oğlum bir tane fırça. Evet, fırçamızı güzelce yağlıyoruz. Kalıbımızı yağladık. Şimdi elimizdeki makarnadan tatlandırdığımız makarnayı kalıbımızın içine döküyoruz. Sevgili dostlar, böyle. Çünkü üstüne öyle güzel bir iki hareket yapacağız ki anlatamam.
Bana mı bulaşıyor?
Kalan mantarlarımızı da böyle koyabiliriz. Çöpe gitmesin hiçbir şey. Ya da diğer makarnamızda kullanabiliriz. İş olsun diye de ürün koymayalım ne olur. Şimdi yumurta kırmanı isteyeceğim.
Üstüne mi?
Evet efendim, yumurtayı dağıtmadan şuraya bir kır bakayım bebeğim. Bir. Sarısı dağılmasın. Alkışlıyoruz. Bir alkışlayın.
<laughs> Abartmayın canım.
Yanına kıralım diğerinde. Biz iki kişiyiz de o... Eyvah.
Üst anne oldu.
Hı?
Üst yan yana dağılmadan dedim. Dağılmadan kırdım.
Bir daha alkışlayalım. Bir daha alkışlayalım.
Yapmayın. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bravo ya.
Şeye gerek yoktu ama hani.
Şimdi buradan var ya çok harika bir şey çıkacak. Şu zeytinyağını alayım son olarak. Bir de şöyle biraz zeytinyağı gezdireyim mantarlara ve şeylere böyle kurumasınlar. Şimdi kısaca tarifi aşkımla beraber özetliyoruz.
Evet.
Benim yanlış söylediğim yerlerde itiraz et.
Hı hı.
Saydığımız malzemelerle önce zaten elimizde jülyen doğranmış kapya biberlerimiz vardı. Zeytinyağımızı koyduk. Önce kapya biberlerimizi attık. Daha sonra havucumuzu attık. Daha sonra mantarlarımızı attık. Daha sonra da çok ince doğranmış soğanlarımızı attık. Tavada iyice soteledik. Onu kenara aldık. Daha sonra tereyağı ve unla beşamel sosa başladık.
Ben yaptım. Onu ben yaptım.
Aşkım iyice kavurdu. İrmik helvası gibi koku gelecek dedik. Daha sonra sütü koyarak açtık.
Kavurdum.
Soğuk süt. Bu esnada zaten pancarlı suda makarnamız haşlanıyordu. Haşlanan makarnaları sebzelerin içine aldık, güzelce bir karıştırdık. Tuzladık, karabiberledik. Beşamel sos biraz koyu olmuştu. Birisi unu fazla koydu. Kim koydu?
Ben değil. Rejinin suçu. Devam edebiliriz.
Oraya biraz pancar suyu koyduk ve açtık. Bir beşamel sos elde ettik. Makarna ve sebzelerle karıştırıp kek kalıbımıza döşedik.
Sonra ben güzel güzel mantar doğradım. Tek seferde.
Aşkım böyle inci gibi mantar doğradı. Beşamel sosunun üzerine mantar, çeri domates, <laughs> peynir ve muskatı koyduk. Şimdi nereye gidiyor?
Fırına 14 Şubat yıkık makarnasını pişirip geri geliyorum.
Ne makarnası?
Yıkık makarnası. Sevgilisi olmayanlar için yapılan makarna. Bunu daha sonra açıklayacağım burada. O tarafa mı? Geliyorum. Bekle.
Evet. Bak.
Oha, çok güzel.
Çok değişik olmadı mı?
Bayağı iyi görünüyor.
Şimdi bu yumurta sarılarını karıştıracağız.
Nasıl olacak?
Ve her tarafına böyle yayacağız. Biraz daha pişecek. Bir çatal rica edeyim. Şimdi yıkık pastası. <laughs> Şöyle sen de dağıt. Bak şöyle.
Komple her yerine dağıtacağız mı?
Dağıtalım çünkü bu biraz da bu ısıyla pişecek böyle. Bak gördün mü? Harika olacak. Biz normal şartlarda böyle bazı makarnaların üzerine yumurta yerine sarısını böyle çiğden koy. Bak şu görüntüye bak, görüyor musun? Alıyorum.
Tabağı mı?
Evet, çünkü açacağız. Ben şunu şöyle alayım. Tam ortasına fesleğenli yapraklarını doldurur musun böyle elinle? Tam şuraya. Şöyle koy. Böyle bayağı koy. Bayağı dekoratif olsun.
Okey.
Şimdi bir de böyle bir kenarlarını kesiyoruz. Vallahi Sude, şimdi bu pastanın adı yıkık pasta ya.
Makarna mı?
<laughs> Bu makarnanın adı yıkık makarna ya. Şimdi biz bu kalıbı açtığımızda <laughs> yıkılıyormuş.
Bence öyle olacak biliyorsun.
Vallahi mi diyorsun?
<laughs> Deneyelim. Neyse, konsept uyumlu oluruz, boş ver.
Deneyelim mi? Peki, deniyoruz.
Tamam.
Evet, benim 35 yıllık kariyerim var.
Benim 2 saatlik bir kariyerim var.
Senin de bir yıkık pasta. <laughs> Yıkık pasta ünüm var yani. O pasta benim bir işim var.
Evet.
Sen bunu aç, bunu aç.
Hı hı.
Ya benim kariyerim daha önemli. Bak şöyle yapıyorsun.
Tamam.
Bunu açıyorsun. Bu kalıbı alıp kenara koyuyorsun.
Tamam. Tamam.
Yıkılmazsa gelir.
Tamam.
Gelin mi?
Gel. Me. Gel gel.
Vallahi mı?
Aman hayatımız yıkılmış. Makarna yıkılsa ne olur. Gel be. Üf. Bir şey olmaz.
Aa, yıkılmamış.
Bu
Bravo. Alkışlıyoruz Sude'yi. Makarnamız. Bravo Sude.
yapmayın. Oldu mu?
Sadece bir tane çeri domatesimiz. Tabii. Ya bir şey söyleyeceğim, fırın.
Ama üstünde kaşar zaten akması normal değil mi?
Hayır, buralardan zaten yumurtalar, kaşarlar aksın.
Tamam.
Böyle dağılsaydı tabağın içine ne yapacak? Sudeciğim,
Evet.
şu keskin bıçağımızla, bu arada acayip lezzet.
Kılıcımızla.
Şöyle üçgen şeklinde bir dilim kes bakalım. Evet, şimdi üçgeni görüyoruz. Hep birlikte üçgeni görüyoruz.
<laughs> Hayır, göremeyiz.
Üçgen.
Öyle bir şey değil bu. Görülecek bir şey değil.
Gel bakalım.
Onu mu yapacağız?
Hani bazen de uzatamıyorlar ya, böyle bir terslik oluyor. Ama böyle yapacağız. Şu dönelim.
Dur.
Evet.
Dön. Bana ver onu. Onu bana ver. Bana ver.
Bunu sana mı vereceğim?
Döndür.
Gel.
Döndür. <laughs> Ay.
Nedir? Sana yemin ediyorum bizim bu makarna yemek olayımız kepsi olmazsa hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Bir 14 Şubat'ın daha sonuna geldik. Ben yıkık demek istemiyorum. Yani insanların sevgilisinin olmaması bir yıkıklık değildir. Tamam, güzel bir mesaj verelim birlikte.
Tamam. 14 Şubat'ınız kutlu olsun. Size çok güzel bir haberim var. 14 Şubat pazar gününe geliyor ve karantina, kimseyi sokakta görmeyeceksiniz. O yüzden evinizde, ailenizle, arkadaşlarınızla çok güzel makarnalar yapıp kendi kendinizi mutlu edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı
Allah aşkına şu anonsu yap. Yoksa rahatsız olacaksın sen. Yani kendi...
Evet, videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda benden ne tür videolar izliyorsanız yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.
Şimdi bu arada ben tabii bunları demeyeceğim.
Evet.
Bunlar sizin işiniz. Evet. Harika bir makarna yaptığımız, çok değişik bir makarna yaptığımızı düşünüyorum. Biraz sonra buradaki arkadaşlara da ikram edeceğim. Bu arada benim mutlu olduğum makarnayla size farklı makarnalar yapmaya devam edeceğiz. Şu an zamanlamasını bilmiyorum ama bu tür değişik makarna tarifleri size vereceğiz. Verecek miyiz?
Tabii ki de.
Evet, öp artık be. Sudeciğim, böyle bir dolgun bir öpücük istiyorum.
Canım.
Ah!
Gel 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 gel.
Sude yap Allah aşkına.
Bak babalar gününde de yapmıştık. Isır. Isır. Isır.
Vallahi ısıramam. Tamam, bu yetti bana.
Isır. Aa.
Görüşürüz.
Aa.
Kendinize iyi bakın.
Gel.
Burayı kesebiliyorsak keselim.
Gel mi sana? Bunları da kesin.
Keselim ne olur.
Evet.
Ben böyle görünmek istemiyorum.
Sizi seviyorum. İyi günler.